Mehmet acılı bir baba.
Mehmet is a father devastated by pain.
Bu boş arazi kızı Meral'in hayatını kaybettiği yer.
This empty land is where Meral, his daughter, died.
Onunla beraber her şeyimizi kaybettik. Evimizi kaybettik. İşimizi kaybettik. Kendisini kaybettik.
After the earthquake struck, Mehmet managed to get out of his destroyed house and rushed to his daughter's home.
Mehmet depremin ardından yıkılan evinden çıkmayı başarmış ve kızının evine koşmuş.
The 9-story building that once stood here had turned into rubble.
Kızının yaşadığı 9 katlı bina bir moloz yığınına dönüşmüş.
With the help of his relatives, Mehmet started digging with his bare hands.
Mehmet akrabalarının yardımıyla enkazı çıplak elleriyle kazmış.
He was eventually able to rescue his daughter's husband, who told him Meral had died.
Kızının eşine ulaşmayı başarmış. Damadı kızı Meral'in öldüğünü söylemiş.
But up until this day, Mehmet has no idea where her body is.
Fakat bugüne kadar kızının cesedi hala bulunabilmiş değil.
Görüşürüz. Hiç görmedik. Ben hemen hemen her gün Adli Tıp Kurumu'na gidip geldim. Her gün yüzlerce, binlerce cesede baktım. Evladının yerinin bulunmamasını sadece bir anne baba olan insan anlar. Onun haricinde ne söylesem boş.
Boş araziler ve moloz yığınları. Bir zamanlar kültür mirası sebebiyle dünyaca ünlü bir yer olan Antakya'dan geriye neredeyse hiçbir şey kalmadı.
There is little left of what Antakya once was. This city, world famous for its cultural heritage, was the most affected by the February 6th earthquake, which, according to official figures, killed almost 50,000 people.
Burası resmi açıklamalara göre yaklaşık 50 bin kişinin hayatını kaybettiği 6 Şubat depremlerinden en çok etkilenen şehirlerden biri. Bir zamanlar şehrin zengin kültür mirasıyla gurur duyan kent sakinleri bugün geleceğe dair hayal kurmakta zorlanıyor.
Its inhabitants, once proud of their city's rich history, now struggle to see a future.
Çoğu her şeyini kaybetti. Bu prefabrik klinikte psikolog Nilgün Yeniocak, çözümlenmemiş yas yaşayan pek çok insanla görüşüyor.
In this makeshift clinic, psychologist Nilgün Yeniocak sees many of her patients are struggling with unresolved grief.
Burada hayat şartlarının çok zor olduğunu, birçok insanın yas tutmaya fırsatı olmadığını belirtiyor.
Life is so hard here, she says, that many people simply don't get round to grieving, especially if their loved ones are still missing.
Hala sevdiklerini arayanların durumuysa çok daha zor.
Bulunamayan çok sayıda insan olduğunu biliyoruz. Sayılar farklı olabilir ama hiç önemli değil. Bulunamayan insan demek aslında bir yandan da o bireyle ilgili yasın tutulamaması anlamına da geliyor. Sonra hayatının geri kalanına devam etmesini engelliyor, geride bırakmasını engelliyor. Sürekli onu yanında taşıyor. Bir umut ve umutsuzluk olarak aslında.
In the chaotic aftermath of the earthquake, thousands of unidentified victims ended up in mass graves.
Deprem sonrası yaşanan kaos ortamında kimliği belirlenemeyen binlerce insan toplu mezarlara gömüldü.
Pek çok vakada yetkililer kurbanların kimliklerini sonradan tespit edebilmek için DNA örnekleri topladı.
In many cases, the Turkish authorities took DNA samples of the bodies to be able to identify them at a later stage.
Ancak aradan geçen bir yılda Mehmet aradığı cevabı bulma konusunda devletin yeteri kadar yardımcı olmadığı görüşünde.
Nearly a year later, however, Mehmet feels the state has simply not done enough to help him find his daughter.
Cesedini bulmamıza sevineceğiz. Değil ki çocuğumuzu sağ salim bulmak değil. Çocuğumuzun ölmüş halini, cesedini bulmaya sevineceğiz. Dava açacaksınız. Dava açmak için bile para lazım. Dava açamıyorsunuz. Arayacağınız kişi hükümetiniz, devletiniz. Ama arayamıyorsunuz.
Locals in Antakya say that thousands of people are still looking for the bodies of their loved ones.
Antakya'da hala yüzlerce insan kayıp yakınlarının bedenlerini arıyor.
In this laboratory in Istanbul, specialists try to match the DNA of unidentified earthquake victims with that of potential relatives.
İstanbul'daki bu laboratuvar toplanan DNA örneklerinin potansiyel akrabalarla uyuşup uyuşmadığını kontrol ediyor. Uzmanlar zorlu bir işle karşı karşıya olduklarını kabul ediyor.
It is a daunting task, but the head of this institute says that the job is nearly done.
Adli Tıp Kurumu Başkanı ise bu süreçte ciddi oranda yol aldıklarını ve kimliği tespit edilmemiş sadece birkaç yüz DNA kaldığını ifade ediyor.
Only a few hundred bodies, he says, are still to be identified.
Bugün itibariyle eşleşme olmayan cenaze örnek sayımız 387 resmi rakamlara göre bize gelen veriler. Bunların bir kısmının Hatay ve bölgeye, deprem bölgesine gelen göçmenler olabileceğini düşünüyoruz. Ama yakın tarihte de onların daha da düşeceğini ümit ediyoruz.
Kızımı çıkaran kişilerin söylediğine göre kızım buraya gömülmüş. Bilemiyoruz. Yani burada mı, başka bir yerde mi bilemiyoruz.
This cemetery just outside Antakya was made especially for earthquake victims.
Antakya'nın hemen dışındaki bu mezarlık depremde hayatını kaybedenler için yapıldı.
All of the gravestones here are marked by that same tragic date, the 6th of February, 2023.
Mezarlarda aynı ölüm tarihi yazılı: 6 Şubat 2023.
Yet many graves carry no names but numbers.
Sadece bazılarının üzerinde hayatını kaybeden kişinin adını görmek mümkün.
They belong to the unidentified dead, like Mehmet's daughter.
Teşhis edilemeyen naaşların bulunduğu mezarların üzerinde isimler yerine numaralar var.
Elimdeki tüm imkanlarla her yerde evladımı aradım. Arıyorum da, hala da arıyorum. Vali Bey'e attığım mesajlar duruyor. Cevap alamadım. Valiliğe gittim. AFAD'a gittim. İçişleri Bakanlığı'na gittim. Sağlık Bakanlığı'na gittim. Gidilebilecek neresi varsa gittim. Ama maalesef yok. 9 aydır yok. Kaç 9 ay daha yok olacak? Onu da bilmiyoruz.
Without official confirmation, Mehmet feels he can never be sure where his daughter is.
Resmi bir onay olmadan Mehmet, kızının mezarının neresi olduğunu asla bilemeyecek. Yine de o 854 numaralı mezarın kızına ait olduğu umuduyla dua ediyor.
Yet sometimes he still can say to pray, just in case, he says, grave number 854 belongs to Mary.